Ben Küçük, Ali Küçük. yirmi beş yıldır bateri çalmıyorum. Müziği neden mi bıraktım? Kafam şişti.
Adım Ezgi. Boyum bir on. Baterinin pedallarına ayaklarım yetişmiyor.
Ben İrem. Yaşım yirmi beş. Bateri, alın teri.
Yaşım yirmi altı. Adım Nebi. Baget deyince aklıma bir tek tavuk gelir.
Merhaba. Ben Ceyhun. Başıma gelecekleri merak ediyorum. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abicim.
Hazır mısınız?
Hayır.
Siz?
Ha- hazır sayılırız hocam.
Tamam.
Hazırız.
Şimdi ritim çalıyorum ben. Ondan sonra dördünüzden bakacağız hanginiz daha iyi çalıyorsunuz. Ona göre. İyi dinlerseniz çünkü bir daha göstermeyebilirim.
Ha, tamam.
Hı, tamam.
Okey.
Tamam.
Niye?
Bana kalsın o da.
Tamam hocam. Bunu mu çalacağız?
Evet. İlk kurban kim?
Nebi.
Nebi!
Niye ben?
Şimdi sırayla anlatıyorum.
Evet.
Nereye vurman gerektiğiyle ilgili.
Tabii ki.
Şimdi birincide ilk vuruşumuzda bir, iki, üç, dört olarak sayacağız.
Tamam.
Sürekli saydığını düşün bunu. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört döngü olarak. Bir de şu büyük zile crash ismi ve kick'e beraber vuruyoruz. İkisi beraber. Evet. Aynen. Sonra iki de şu zilimiz hi-hat'imize vuruyoruz. Tek olarak. Aynen. Üçte trompet ve hi-hat'e vuruyorsun. Aynen. Dörtte de gene hi-hat'e vuruyorsun. Bu böyle döngü olarak gidiyor.
Ayete vur.
Hocam.
Çok oldu.
Şu, şunun başında. Hocam artık yeter.
Hi-hat'i biraz zili fazla vurdum biraz.
Tamam hocam biraz.
Hocam puanınızı vermişsinizdir.
Ben çok korkuyorum.
Olduğunu iddia etme.
Ezgi görünüyor mu kamerada?
Ay Ezgi için eğilmem lazım.
Hah, biraz dur. Hah, kadraja girme.
Arkadaşlar hepiniz yapmayın şunu ya.
Hadi.
Hocam.
Elin kadraja.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ezgi'de niye paket yerine odun var?
Hatırlıyor musun?
Bir, iki. Bu yoktu.
Şöyle. İlk büyük zille kiki ayağını vuruyorsun.
Aynı anda mı?
Evet. Sağ elinde vurman gerekiyor ona.
Bence oldu. <laughs> Olmadı mı hocam?
Gibi.
Puanım Puanım bana önceden sor.
Gibi. Sonra.
Üstünden gitsek ya böyle.
Sen çalsan.
Ha, çalayım mı?
Aynen. Sen çal. Ben anlatmayayım sana.
Bir, iki, üç, dört.
Hayır.
Hayır o.
Nasıl yani?
Ama videoyu demin çalarken dedim bir daha göstermem diye.
Doğru.
O zaman.
Hazır mıyız?
Biz hazırız, sen hazır mısın?
Hayır. <laughs> Son, iki, üç, dört. <laughs> Çok zor. Hocam.
Yavaş.
İki, üç, dört.
Ay, gene bunu vurdum. Son bir kez deneyebilir miyim?
Tabii ki.
Araba sürmekle aynı şey deniyor bunun için, doğru mu?
Yani bence değil.
E, beyni dörde bölüyoruz onda da.
Yok, bu mesela burada duruyor. Stüdyoda araba yolda gidiyor ya.
Ha.
O yüzden. Bunu mesela bir arabanın üstüne koyup bir kamyonetin arkasına yolda sürersen aynı olabilir belki.
Ha. Okey.
Nasılsınız hocam?
<laughs> İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
E, hocam kaç yıldır e, kullanıyorsunuz kendisini?
Ne kadar oldu? yirmi iki yıl oldu.
yirmi iki yıl.
Evet. Sen ne kadardır muhatapsın kendisiyle?
E, henüz olamadım.
Bir çalıyordun demin ama.
Dokundum. Hocam zil sayısı...
Yeter be adam.
Gel şuraya gel.
Çık hadi,
Geç hadi.
Merhaba hocam.
Merhabalar.
Ee, şimdi bir sorum olacak.
Bir sorun mu?
Evet, sadece bir sorum olacak.
Okey.
Bu zillerin arasındaki fark nedir? Yani şu küçük zilin neden şeyi farklı, bunun farklı?
Yani Bu küçük, bu büyük işte.
Niçin?
Merhaba hocam.
<clears throat> Ezgi sen eğilme.
Merhabalar. <laughs>
Hocam buna gülemezsiniz. Ne, ben bir şey sorayım. Kediniz var mı? Ay davula vurdu.
Kedim mi?
Evet.
Va- vardı.
Ha, şunun içinde yastık var da.
Evet.
Ben de kedi yatıyor zannettim.
Yo, o ke- benim kendi yastığım.
Siz mi yatıyorsunuz orada?
Aynen yani şimdi normal çalıyorum. İşte sonra akşam burada yatacağım zaman çıkarıp yatıyorum onda.
Ben dedim size bunu.
Ha, ben davulun içinde yatıyorsunuz zannettim.
En iyi baterist nerede çalar hocam?
Yok bende.
Caz mı çalar? Rock mı çalar?
Yani öyle bir şey yok. Herkes neyi çalıyorsa orada iyi çalar.
Son bir sorum var.
Tabii ki.
Hiç bu çalışınızdan etkilenen bir hanım kişisi
Var.
sizi böyle sahneden sonra böyle numaranızı almalar bir şeyler oldu mu?
Numaramı alma e, yakacaksın. <laughs> Özellikle numaramı isteyen değil de sahneden sonra hep yanıma gelip benimle konuşan eşim var.
Evet. Eşiniz tabii, ben onu kastettim zaten. Yani evet.
Evet, ben de onu anladım diye düşünüyorum.
Eşim, eşimiz hayır. <laughs> Hocamız e, bateriye adanmış bir nefer.
Evet hocam, Nebi'ye kaç puan veriyorsunuz?
Nebi'ye on üzerinden beş puan veriyorum.
Haklısınız hocam. İrem'e kaç puan veriyorsunuz?
İrem, ona on üzerinden sekiz puan veriyorum.
Peki hocam, Ali arkadaşımıza kaç puan veriyorsunuz?
Ali arkadaşımıza o da aynı Nebi gibi geldi. Ama o da bir biraz hayal kırıklığı oldu benim için. İkisi de
Hocam ben kendime vereyim mi? İki. <laughs> O da yani.
ikisi de aynı şekilde çalamadı.
Peki hocam, son olarak Ezgi arkadaşımıza puanınız kaçtır?
Ezgi'ye de puanım altı buçuk diyeyim.
Ezgi benden iyi mi çaldı hocam?
Evet. Maalesef kadınlar bugün daha başarılıydı.
Ee, hocam ben Ali'den iyi çaldığımı düşünüyordum.
Kazandık İrem.
Nebi olarak.
Ben Nebi'den kötü çaldığımı
Ama işte demin...
<laughs> Evet, evet.
düşünüyorum.
Ama bu arada şöyle, yani hepinizin eline sağlık. Bu kadar sürede yapabileceğinizin en iyisini yaptınız. Herkes aynı sürede aynı şekilde çalmıyor.
Hocama kötü davrandım.
Yani şey ol, bu verdiğim puanlardan dolayı şevkiniz kaçıp belki ileride bunu yapmayı düşünüyorsanız vazgeçmeyin. Hani bir saat çalıştığınız, tamam bir saat çalıştığınızda bunun sonunda belki çok daha ilerli yerlere ulaşabilirsiniz.
Öyle bir düşüncemiz var aslında hocam.
Kursum kendisi, e, stü-, kendi stüdyomda veriyorum derslerimi. Galata'da Çinili Han, hemen Galata Kulesi'nin az yukarısında Çinili Han stüdyolarının olduğu binada dördüncü katta Drum and Bass stüdyosunda kendi derslerimi veriyorum. Arkadaşlar internet üzerinden e, bana ulaşabilirler Instagram sayfasından bateri kursu olarak ve Ceyhun Tütüncü olarak hem şahsi hem davul sayfama oradan ulaşıp benimle iletişime geçebilirler.
Hocam çok teşekkür ediyoruz o zaman.
Bu, bu ne dış ses taklidi mi?
Ben,
<laughs>
<laughs> Hocam teşekkür ediyoruz o zaman.
ben teşekkür ediyorum.
Hocam çok sağ olun. Her şey için çok teşekkürler. Elinize emeğinize sağlık. Hocam Allah.